Yürüme engelli sanatçı Hamit Hayran'ın yumurta kabuğu üzerine yaptığı işlemler büyük ilgi görüyor. Hint bülbülü, deve kuşu, kaz ve tavuk yumurtaları üzerine figürler işleyen Hayran'ın eserleri hediyelik eşya olarak da vitrinleri süslüyor.
Hat, aşk, doğa. Yumurta kabuğundan eşsiz figürler. Bu muhteşem figürleri işleyense engelli sanatçı Hamit Hayran. Hayran, yumurta işleme sanatına geçirdiği kazadan sonra başlamış.
Oturduğum yerde ayağa kalkamamıştım. Yumurtalarla başladım. Ben buna bir şekil, bir hayat nasıl verebilirim?
Hamit Hayran'ın kırılgan yumurta kabuğu üzerindeki bu işlemeleri büyük ilgi görüyor.
Bir saç teli kadar hakikaten incelikte bir narin bir şeydir. Çok büyük sabır gerekir. Acele ederseniz anında kırılır.
Sabır gerektiren bir sanat. Bu sabrı ise evindeki atölyesinde çalışmalarına eşlik eden ney müziğinde buluyor. Sadece tavuk yumurtası değil, Hint bülbülü yumurtasından deve kuşu yumurtasına kadar pek çok türde yumurta üzerinde çalışıyor.
Değildir.
Ona göre yumurtaya işlemesi en zor olanı hat.
En zoru da bir hattatın kalemiyle çektiğinin aynı şekilde yumurtaya nakşetmek zorundayızdır. O yüzden hat sanatı yumurtaya nakşetmek zordur.
Hamit Hayran'ın bu eşsiz çalışmaları vitrinleri de süslüyor. Yumurta kişiye özel işleniyor. İstendiğinde L E D ampul konarak ışıklandırılıyor.
Ağaçların